Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte beş gündür yani altı beş altı gündür neden video atmıyorum onu konuşacağız arkadaşlar. Hemen konuya geçelim isterseniz. Neden video atmıyorum? Neden? Evet, neden atmıyorum? Çünkü arkadaşlar benim Camtasia Studio e, şey e, on, o programda bir sıkıntı oldu arkadaşlar. E, onu getirdikten sonra, evet arkadaşlar, geri geldim. Videoda bir sıkıntı, onu düzeltip geldim arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi e, Camtasia Studio sekizimde bir sıkıntı var. O sıkıntıyı giderdikten sonra yeniden e, videolarıma devam edeceğim arkadaşlar. Bu arada yeni mikrofon aldım. Zaten farkındasınızdır. Sesim daha net geliyordur. Arkadaşlar dediğim gibi en fazla bir iki güne hallederim inşallah. Halledemezsem zaten Facebook'ta, Instagram'da ya da YouTube'dan yine video atarak size bildiririm arkadaşlar. Açıklama kısmında Facebook linkini ve Instagram linkini vereceğim arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.